Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere I love perfume tag yapacağım. Yani parfümü seviyorum, mimi. Yerli video yapan bütün arkadaşları tagliyorum. İsim vermeden tek tek. Hepinizi tagliyorum. Şayet bu videoyu yapmamış olanlar varsa ve yapmak istiyorlarsa lütfen yapın. Videonun altına soruları yazmaya çalışacağım. Şayet bu videoyu evden yüklersem, evden yüklemezsem, işten ya da okuldan yüklersem soruları yazamayabilirim. Ama zaten şurada 7-9 tanecik soru var. Siz videoyu izlerken not alırsınız. <laughs> Ben öyle yapıyorum başkalarının videolarını izlerken, şayet videonun altına yazmamışlarsa. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün çektiğim ikinci video bu. Daha fazla çekmeye çalışacağım şayet vaktim kalırsa, vaktim yeterse. Öyle. Hazır vakit olmuşken videolar çekeyim zaten istiyordum. Bu arada WhatsApp'tan bir şey geldi. Neyse buna sonra cevap vereceğim. Ya da şöyle hemen çaktırmadan cevap vereyim. Dediğim gibi video yapmaya çalışıyorum bugün. Elimden geldiğince sıkça yapmaya çalışacağım. Öyle hemen başlayayım. <laughs> Saçma sapan konuşmaya başladım. Saçma sapan gereksiz konuşmaya başladığımda hemen videoya başlamam. En iyisi kendime de vurdum şöyle. Neyse. Birinci soru. İlk aldığın parfüm neydi? Aslında bunu hatırlamıyorum. Yani ilk aldığım o muydu hatırlamıyorum ama hatırladığım böyle değişik kullandığım parfümler vardı. Mesela Impulse'ın Vanilya isimli bir deodorantı vardı. Hatta sanırım parfüm de vardı aynısının. Ki sonradan kaldırıldı ne yazık ki piyasadan, ki ben aşıktım o kokuya. Deli güzel kokuyordu. Böyle pasta gibi, kek krema gibi kokuyordu. Muhteşem güzeldi. Bilmiyorum içinizde acaba onu bulabilen hala var mı? Nerede? Çünkü Impulse sanırım Alman markası. Bildiğim kadarıyla hala Almanya'da var. Almanya'dan izleyen arkadaşlar şayet o konuda bana bir fikir verirse çok çok sevinirim. Impulse'ın vanilyası kullandığım ilk parfümlerdendi. Daha sonra Emotion markası vardı. Hatta sanırım hala var Tansaşlar'da falan. Onun parfümlerini kullanıyordum. Bellissima markasının bu bildiğimiz klasik ağır kokusu değildi. Böyle mavi şişede şöyle böyle su, böyle kabarcıklar gibi görünen içinde anlatamadım. Bir parfümü var. O da ilk kullandığım parfümlerden. Bunlar genelde ilk kullandığım parfümlerdi. <clears throat> 15-16 yaşlarında. İmza parfümün ne demiş? Bu zor bir soru aslında. Ama bunu şöyle düşünürsem, imza parfüm ne benim parfümüm imza parfüm yapardı? Sık sık almam, sık sık kullanmam olursa bugüne dek yaklaşık 3 ya da 4 kere aldığım en sık kullandığım parfüm Sarah Jessica Parker'ın Lovely isimli bu parfümü. Şişesinden kokusuna, her şeyine aşığım. O yüzden de sanırım imza parfümüm bu. En sık kullandığım parfüm mü? Hayır, ama bittikçe tekrar tekrar aldığım, en sık aldığım parfüm bu oldu. Çok güzel.
Daha önceki parfüm videolarımın hepsinde kendisinden bahsettiğim için çok uzun uzadıya anlatmayacağım. Ama ben bu kokuya aşığım. Bu kokusuz olabileceğimi hiçbir zaman zannetmiyorum. O yüzden bittiğinde yine alacağım bir koku. En son aldığım parfüm demiş. En son Estee Lauder'ın bu neydi senin ismi? Youth Dew isimli parfümünü aldım. Son derece ağır. 1950'lerde piyasaya sürülmüş bir parfüm bu. Anneanne parfümü. Yoğun, buram buram bir tütsü kokusu var. O yüzden aldım. Çok sık kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi şu kadar kullandım henüz. Çünkü çok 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 ağır ve çok yoğun. O yüzden de fazla kullanmıyorum ama en son aldığım parfüm bu. Şayet gece dışarı çıksam ya da işte gece böyle bir randevum olsa, sevgilimle buluşacak olsam ne sürerdin diyor. Bu aslında değişen bir koku. Sevgiliniz, yani sizin sevgiliniz olmuş olan birisiyle birlikteyseniz onun zaten koku zevkini bildiğiniz için onun zevkine uygun bir koku sürmek istersiniz. Ama bu bir ilk randevuysa ne sürerdim? İki koku var aklımda. Bir tanesi muhtemelen Pink Sugar tarzı böyle şekerli bir koku olurdu. Çünkü genelde erkekler şekerli kokuları beğeniyor. Ki bu Pink Sugar Sensual bendeki. Pink Sugar orijinal kadar şekerli değil. Biraz daha böyle geceye uygun, biraz daha böyle baharatlımsı. O yüzden bunun ilk buluşma için uygun bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Bunu sürerdim muhtemelen. Ya da Chanel kalitesini <laughs> takip ederdim ve Chanel Chance Eau Tendre sürerdim. Çok gece parfümü olduğunu düşünmüyorum bunun ama aslında bunun gece gündüz yaz kış diye ayrılmayacak. Biraz daha yaz kokusuna aslında daha yakın, evet, ama yani 4 mevsim sürülebilecek bir koku bence. Date için de uygun olurdu. Nitekim bunu bana eski erkek arkadaşım almıştı. Kendisi çok beğenerek almıştı. Fakat Charlie de beğeniyor. <laughs> Demek ki erkeklerin beğendiği bir koku bu. Favori ilkbahar yaz parfümün. Ben aslında yani bazı koku, mesela bunu bu yaz ve bu ilkbahar çok kullandım. Ama bu kışlık kullanılabilecek bir parfüm ama böyle biraz daha fresh, biraz daha böyle çiçeksimsi bir kokusu olduğu için sanki yaza ilkbahara daha uygunmuş gibi düşünerek bunu kullandım. Bunu gösterebilirim. Bir tane daha var. Azzaro Twin. <laughs> Kullanmaya kıyamıyorum ufacık olduğu için ama harika bir yaz parfümü olurdu şayet kullanabilseydim. Deliler gibi güzel, deliler gibi tertemiz bir koku, aşığım. Defalarca kez söyledim, bu parfüme sevdalıyım. O yüzden favori yaz parfümüm diyebilirim. Favori sonbahar kış parfümü. İki parfüm söyleyeceğim. Şu an bende ikisi de yok ne yazık ki. Ama çok severek kullandım ikisini de. Lolita Lempica'nın bu elma gibi olan şişesi. Lolita Lempicka normal. Ve Versace Crystal Noir. Crystal Noir'in şu an elimde açığı var. <laughs> Orijinali yok ne yazık ki.
Ama bu kış bunu deliler gibi kullanacağım. Bu iki parfüm Lolita Lempicka ve Versace Crystal Noir bence muhteşem kışlık kokular. Favori parfüm kategorisi demiş. Ben meyveli parfümleri sevmiyorum. Tabii ki kullandığım parfümlerin içinde meyve kokusu olabilir. Ama genel anlamda meyveli kategorisine giren parfümlerden çok hoşlanmıyorum. Çiçekli kategorisine giren parfümlerden de çok hoşlanmıyorum. Genelde şekerli, oryantal, baharatlı ve bir de woody, bu odunsu kokular grubuna giren parfümleri çok seviyorum. O parfümlerden bir tanesi bu. Sarah Jessica Parker'ın Lovely'si. Oryantal koku olarak Estee Lauder Youth Dew gösterebilirim. Ki bence biraz fazla ağır bu. Başka oryantal olduğunu düşünüyorum ya da böyle baharatlı olduğunu düşünüyorum. Sizin bilebileceğiniz Versace Crystal Noir bence onlardan bir tanesi. Hypnotic Poison, Christian Dior'un kullandığım iki şişe. Onun da böyle çok oryantal olmasa da baharatlı bir koku olduğunu düşünüyorum. Değişik bir koku. Lolita Lempica'nın hem şekerli hem de baharatlı grubuna girdiğini düşünüyorum. Bunlardan örnek verebilirim. Almak istediğim parfüm. Bomba soru. Bir tane sayamayacağım. Almak istediğim bir sürü parfüm var. Dolce Gabbana Light Blue almak için çıldırıyorum. Versace Crystal Noir'imi <laughs> Türkiye'de bıraktım. Ondan almak için çıldırıyorum. Şu an açığı var ama orijinali bir başka. Tekrar Lolita Lempicka almak istiyorum. Çünkü çok... Parmağım çıtladı. <laughs> Çok severek kullanıyorum. Ralph Lauren Hot almak için çıldırıyorum. Prada'nın Candy isimli parfümünü istiyorum. Yine Prada'nın Amber isimli parfümünü istiyorum. Lush'ın Honey I Washed the Kids sabunu bir dönem parfüm olarak çıkmıştı. Piyasadan kaldırıldı. Ah bulabilsem onu da istiyorum. Bunlar almayı arzu ettiğim parfümler. Sanırım Hypnotic Poison'da isterdim. Ondan da iki şişe kullandım. Bir ara böyle çok sıkıldım ama şu sıralar tekrar böyle aklıma düşüyor. Onu da almak isteyebilirdim. Ve son soru. Karşı cinste sevdiğim parfüm. Hastası olduğum yıllardır, yanlış okuyacağım. Givenchy diyorum ben. Givenchy falan bilmiyorum. Givenchy markasının Pi isimli parfümünün hastasıyım yıllardır. Biraz ağır bir parfüm, kışlık bir parfüm. Atkıda, kabanda muhteşem kokan bir parfüm. Hatta İbo'ya, o dönemki Türkiye'deki ev arkadaşlarımdan İbo da o zaman da ev arkadaşımdı. Ve Özgür vardı. İkisine de aldırmıştım. İkisi de bayılarak kullanıyordu. Kardeşim bayılarak kullanıyordu. Çok çok başarılı bir parfüm. Şu sıralar yeni favorim İbo aldıktan sonra favorim oldu. Hatta hemen onun parfümünü de getirdim. Chanel Allure'un Homme Sport olanı. Allah.
Aman rujumu bulaştırdım çocuğun parfümünü. Deliler gibi güzel kokuyor. Keşke anlatabilseydim. Çok ama çok güzel kokuyor. Bayılıyorum. Bu. Bir de Charlie'nin kullandığı. İlk zamanlar çok bayılmıyordum ama şimdi Charlie'yle çok özdeşleştirdiğim için belki beğeniyorum o kokuyu. Calvin Klein'ın B isimli bu siyah şişedeki parfümünü de son derece beğeniyorum. Charlie'nin parfümü. Öyle. <laughs> Evet arkadaşlar. 9 benim bol konuşmamla 10 dakikalık bir video olacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sıkılmamışsınızdır izlerken. Umarım çok kısa bulmamışsınızdır. Bir önceki videom 30 küsur dakikaydı. Uzun video istiyorsanız o vardı. Geçenlerde birisi şey demiş. Sanırım çantamın içinde... Yok. Charlie ile yaptığımız video için miydi? Hatırlamıyorum ama birisi şey yazmış. 40 dakikalık video yapmışsın. 40 dakika oturup bunu izlememizi mi bekliyorsun diye. Güldüm açıkçası çünkü 10 dakikalık video yapıyorum. 10 dakikalık video mu olur, niye kısa video yapıyorsun diyor bazı arkadaşlar. 40 dakika yapıyorum. 40 dakika bunu izlememizi mi bekliyorsun diyor bazıları. Bilmiyorum ki ne yapayım. Ama çoğunluk uzun videoları seviyor. Ben de uzun videoları seviyorum. Uzun uzun sizlerle konuşmayı seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama bazen de işte sorular bitti. Söyleyeceğim çok fazla bir şey de yok. O yüzden uzatmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa parfümlerle ilgili, yorumlarınız varsa ya da siz şayet video yapmıyorsanız ama bu parfüm tagini benim videonun altındaki yorum bölümünde yapmak, yanıtlamak istiyorsanız işte sorular cevaplayabilirsiniz. Okumaktan keyif alacağıma emin olabilirsiniz. Şayet video yapıyorsanız video response olarak gönderebilirsiniz. Ben de onu görüp kabul ettiğimde benim videomun altında video şeklinde görünecek. Oradan da izlemek isteyen başka arkadaşlara ulaşabilirsiniz o şekilde. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bol bol öpüyorum. Hoşça kalın.